Şey. Ah! Şey. Ah! Ah! Suyundan da ah! Of of. Gidelim gidelim, oy nereye nereye, su doldurur dereye, dereden gördüm seni, nereden öpsem seni, çok seviyorum ben seni. Anasını ormana ormana, kızını da yorgana yorgana, sarışın kızı istemem, kara kızı ver bana. Eh! Of of. Of ulan of. At olur da tepmez mi? Yar olur da öpmez mi? At olur da tepmez mi? Yar olur da öpmez mi? Yarın öptüğü yerde mor menekşe bitmez mi? Anasını, kızını da, anasını ormana ormana, kızını da yorgana yorgana. Sarışın kızını isterim, isterim. İyi bir şeye benziyor. Kara kızı istemem. Ee! Ah! Ah!
Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana, kov bostancı danayı, yemeyesin lahanayı. Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana, kov bostancı danayı, lap libi lap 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 lap. Evet, evet, evet. Efendim, Ramazan ayının bugün dördüncü günü. Değil mi efendim? Mübarek ayın dördüncü günü oruçlar tutuldu. İftarlar açıldı. Değil mi Naci abi? Yani Ramazan ayında da yaşıyoruz yani. Değil mi? Yeter ki kalbimiz güzel olsun. Herkes güzel olsun. Kimse kimseye kötülük yapmasın. Bu gerçi kötü de.
Aa, ne kötülüğümü gördün hocam?
Yani hani mesela, hani mesela hani yani.
Ne kötülüğümü gördün?
Mesela e, şöyle bir kötülük görebilirim ben.
Hı.
Ne kötülük vardı buna? Ha, sahurda yemek vermedin sen bana. Evet.
Sen.
Evet.
Sen durmadan yiyorsun zaten. Benim sana yemek vermeme gibi bir lüksüm var mı acaba yani?
Zaten <laughs> mümkünüm var yani.
Öyle bir lüksüm var mı yani? Mümkün mü?
Mümkünüm. Vizyon yaz.
Boşluk bırak mesajlarını otuz dokuz yirmi dokuza gönder.
Nereye gönderecekler?
Vizyon, boşluk mesajlarını otuz dokuz yirmi dokuza gönder.
Bak valla şimdiden gelmeye başladı be. Allah razı olsun.
Evet.
Ya Allah'tan hepsinden razı olsun. Bu akşam çok güzel program olacak.
Hepsini okuyacağız. Evet, süper.
Bu akşam hepsi süper bir program olacak. Konuklarımıza bak. Ee, dört yüz elli kişi.
<laughs> Hoş geldiniz.
Abi anca yemekler. Yani abi.
Evet, doğru, doğru.
Senin mikrofonun var mı abi? Abi e, bundan konuşuyorum o zaman. Evet doğru diyorsun. Yok açık abi o açık. Reji, rejiden kapatmış olabilirler. Evet, reji kardeşim şu mikrofonu devamlı açık kalsın Kaan'cığım. Devamlı. Evet dolu olduğu zamanları da biliyorsunuz abi.
Evet abi, buraya Ramazan'dan önce beş kişi olduğunu biliyorum.
Şimdi Ramazan çıkıyor. Evet Ramazan olduğu için e, yine de gelenlerden Allah razı olsun. Bu akşam yine de güzel dostlarımız var. E, ileriki haftalarda konuk alacağım bir kardeşim var orada. Allah bir gitarla mitarla bir müzik yapıyor abi. Süper olacak inşallah.
Karadeniz havası güzel, evet.
Vallahi. Evet konuklarımızı alalım mı?
Benim saçımı görmüyor musun makyajımı sen?
Saçını görüyorum da az sonra söyleyeyim dedim ama hakikaten saçın çok güzel olmuş.
Şu saçımı bir yakından alın Allah'ınızı seversen. Şu makyajımı, şu saçımı bir yakından alın.
Bak yakından alsana Curci. Curci yakından alsana saça bak bak.
Alın alın. Alın şöyle bir alın yani.
Bu ne hakikaten baklava dilimi gibi iyi yaptı bunu.
Valla bugün o kadar güzel iki tane insanla tanıştım ki Esra kuaför. Ee, saçımı Esra yaptı, sevgili Esra.
Çok güzel. Buradan selamlar olsun.
Makyajımı da Bahar yaptı. İzliyorlar beni şu an. Yani izleyeceğiz akşam seni dediler.